Heroooo! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün sizinle beraber Kasım indirimlerini konuşacağız. Bu şöyle bir video değil yani. Buradan bunu alın, şuradan şunu alın falan gibi bir video değil. Zaten onu yapmak hem çok uzun sürer hem de bence olmaz ya öyle. <laughs> Biz şöyle bir şey yapacağız. İndirimlere beraber göz atacağız ve nereden alışveriş yapmak daha mantıklı ona bakacağız. Çünkü bir cuma günü olan bu indirimler bizde birazcık şekil değiştirdi ve on bir on birden başlayıp bütün Kasım ayı boyunca hatta senenin sonuna kadar devam eden bir hal aldı. <laughs> Bilmiyorum ne olacak. Ben istiyorum ki bu video şöyle bir şey olsun. Daha önce videomun altına yazan birisi vardı. Zaten ben de birazcık fikri ondan aldım. Bu videonun altına herkes gerçekten gördüğü ve çok iyi olduğunu düşündüğü indirimleri yazsın. Zaten burada biz çok fazla, çok kalabalık değiliz. Biz bizeyiz. Hani birbirimiz böyle bakalım, tarayalım oradan. Ben de bakayım. Şuradaki indirim iyi gibi falan filan. Hatta karşılaştırma belki zaten biliyorsunuzdur. Hatta kötü olanları da yazın. Bu marka şunun fiyatını, fiyatlarını çıkartmış, ondan sonra indirim yapmış falan filan gibi. Bence herkese çok faydalı olur. Aşağıya yorum olarak yazarsınız. Okay. İşte şimdi beraber hem şeylere bakalım. Ben neler aldım, neler olmasa neler almak isterim falan onları konuşacağız. Yani bu öyle bir video. Beraber bakacağız şeylere, indirimlere. Evet. Gratis, Watsons, Rossmann, Korendi ve M Club'ı açtım şu anda karşıma. Diğer şeylerden de bahsederiz ama mesela hepsi burada Trendyol gibi çok fazla markanın içerisinde barındığı ve çok çeşitli ürünlerin olduğu siteler. Derya deniz yani, onun için ayrı bir video falan çekmek lazım bana kalırsa. Ben de o yüzden dedim ki biz sizinle bir bunlara bakalım, onlarla da birkaç tane karşılaştırma yapalım falan filan. Yani neyse bir başlayalım ya. Evet. <laughs> Önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Hype puanı verirseniz daha da çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Evet, şimdi gratisle başlıyoruz. Şimdi gratiste size söylemek istediğim bir şey var. Bence gratisten alışveriş yapmak Kasım ayında çok mantıklı değil. Neden? Gratis zaten sürekli indirime giren bir mağaza. Ve şöyle indirimler yani işte bütün ürünlerde yüzde yetmiş beş falan gibi gerçekten çok çok fazla karşılaşabileceğiniz ürünler. Özellikle Liked ve Beaulis gibi Gratis'in kendi markalarında çok fazla indirim sürekli görüyorsunuz. Eğer Kasım ayında siz de indirimlerden çok fazla alışveriş yapan ve dolayısıyla da kredi kartınıza biraz yüklenen bir insansanız belki hani ay bu da çok uygun fiyatlıymış deyip Liked Beaulis ürünü almak yerine başka şeyler tercih edebilirsiniz. <laughs> O kadar güzel düşürdüm ki tam aşağıdaki poşetin içine düştü. Neyse. Gratis'ten bence alınabilecek en mantıklı şey Romand ürünleri, The Balm ürünleri. Ki bunlar da aslında indirime giriyor ama o kadar değil. Eğer stokta bulabiliyorsanız Romand ürünlerinin de hatta dudak ürünlerinden başka ürünleri. Özellikle mesela cushion fondötenleri çok güzel, far paletleri çok güzel, allıkları bebek ve ötesi. Tabii ki bunu yaparken ne yapacağız? Tabii ki Romand ürünlerine satıldığı diğer mağazaları Yazıyoruz. İnternette araştırmamızı yapıyoruz. Hepsini fiyatlarına bakıyoruz. Hangisi uygunsa onu alıyoruz. Romand'in dudak ürünleri, özellikle dudak ürünleri çok popülerler ve çok daha fazla indirime giriyorlar. Gratis'te şöyle bir şey oluyor. Mesela gratis indirime girdiği zaman Balm'ın, Romand'in, yani birazcık daha yüksek fiyatlı olan bu markaların bazı ürünleri bir anda stokta olmayabiliyor. <laughs> Bu daha uzun boylu bir indirim olduğu için eğer stokta bulabilirseniz hani onları almak bana birazcık daha mantıklı gibi geliyor. Genel olarak Gratis'in sitesine baktığım zaman öyle çok aman aman hani parlayan Kasım yazmışlar ama çok spesifik hani bir iki tane ürün belki iyi fiyatlıdır ki onlar da kozmetik ürünleri emin değilim. Bu arada ben kozmetik ürünleri, yani makyaj ürünlerinden bahsedeceğim. Kozmetik de değil hatta makyaj. Cilt bakımı bir iki çıtlatırız eğer karşımıza çıkarsa. Bir tane mesela far paletlerine bir bakalım. Mesela Romand'in far paletlerine bakalım. Aynen, yani bütün hepsinde değil ama bakın o yüzden böyle tek tek bakmanız gerekiyor. Şu an ben yansıtıyorum. Better Than paletlerin sıfır beş numarası bin dokuz yüz liradan dört yüz liraya düşüyor. Şimdi bakın tek tek bakmak gerekliliği bundan. sıfır sıfır numarası bu glitter'dan oluşan bin elli lira. Ama bu ki çok kurtarıcı. Eğer elinizde yoksa ben bu paleti kullanırım, matları kullanırım diyorsanız gerçekten böyle elinizin altında olsa sürekli elinizin gideceği başka ışıltılarla, ışıltılılarla eşleyebileceğiniz çok güzel bir palet. Ama işte bunları böyle tek tek sizinle yapsak bu video yani üç saat falan sürer. Ama bunu etkinlik olarak bir düşünelim. Fena bir etkinlik değil. Canlı olsun. Ama canlı olsa kaç kişi olacağız? Önceden söylersem belki. Bir tane daha açayım. Fog Garden yok. Rosebud Garden yok. Yani bu şekilde böyle tek tek bakmak gerekliliği olan, o yüzden bunu birazcık kapatacağım. Şimdi Watsons'ı ben videoyu çekerken Watsons'ta şu anda bin iki yüz T L ve üzeri alışverişe yedi yüz T L Watsons puan, bin T L üzerine de beş yüz T L Watsons puan hediyesi var. Ben buradan alışveriş yaptım. bin iki yüz T L'ye tamamladım. Onun dışında Watsons'ta on bir on bir bu fiyatlar şaka mı adı altında bence o kadar da esprili olmayan <laughs> bir kampanya yapmış. Burada bu fiyatlar şaka mı kısmı şöyle esprili değil. Stok problemi olduğu için. Ama girerseniz eğer, bu arada şu anda mesela ekrana yansıtıyorum. Ben bu video için sabah bakarken çok daha fazlası, yani her şey vardı. <laughs> Şu anda mesela Banila Co'nun Clean It Zero Balm'ı yüz mililitresi yüz elli T L'ye düşmüştü. Şu an stokta görünmüyor. Bu on bir on bir indirimleri devam ederken stoklar yenilenir mi bilmiyorum. Ama burada da aynı şekilde bu stokları bitiriyoruz kısmında Revolution, Lovely gibi, I Heart Revolution gibi markaların Eski koleksiyonlarının ürünlerini çok uygun fiyata bulabilirsiniz. Eğer hani bunları ben kullanırım diyorsunuz. Ben size öneremediğim için pek tercih etmiyorum açıkçası. Ama normalde bu kadar indirime girmiyor bunlar. Gene burada da bu kısma bakarsanız eğer ihtiyacınız olan, almak istediğiniz bir şeyler var mı diye, gerçekten güzel şeyler, uygun fırsatlar var. Mesela Nascita'nın takma tırnaklarını elli liraya normalde bulamazsınız. elli liraya hiçbir zaman düşmüyor. Ha, bu Galaxy çok güzel görünmekle birlikte soyuluyor ama ben çok severek kullandım bunu ve ben bu takma tırnakları taktığım zaman da herkes sormuştu mesela. Eğer benim elimde olmasa bu sepete eklenebilir bir şeydi benim için örneğin. Mesela şöyle bir şey var işte. Show by Pastel'in Show Your Game göz kalemleri bence çok güzel bir seri. Gayet başarılı. Fiyatına göre çok iyi. Bazı renkleri yüz lira, bazı renkleri elli lira. elli liraya düşen renkler size hitap ediyorsa. Onun dışında Gratis'ten de Watsons'tan da bana kalırsa işte L'Oreal'dir, Maybelline'dir falan filan, hani zaten para harcadığınız bir ayda bir de onlara para harcamanın çok bir manası yok. Yani burada şu anda elli liraya, yüz liraya, yüz elli liraya ürünler bulabiliyorsunuz. Yanlış gösteriyorum. <laughs> Bu ürünlere bakıp hani aralarından gerçekten ben bunu kullanırım ya da bu bana lazım ya da ben bunu stok yapabilirim dediğiniz ürünler varsa okey. Onun dışında o kadar da yüklenmeye buraya da gerek yok gibi geliyor bana. Rossmann'da şimdi ben bunu bu videoyu koyana kadar, çünkü dört on bir Kasım yazıyor mesela. Bitmiş mi olacak indirimler bilmiyorum ya da şekil mi değiştirmiş olacaklar? Hani başka indirimler mi olacak? Ama genel olarak Rossmann'la ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Gratis ve Watsons kadar indirime giren bir marka, mağaza olmadığı için belki tercih edebilir. Denemek istediğiniz şeyleri bu indirimde bakabilirsiniz. Fakat inanılmaz bir stok sorunu var. Ben özellikle Rossmann'ın birazcık daha pahalı markası olan Revolution Pro'ya bakayım dedim. O kadar az ürünü var ki. Evet, bir indirim var. İyi de bir indirim var. Bakın burada mesela görüyorsunuz. İşte dudak yağları sekiz yüz kırk beşten yüz elli liraya düşmüş. Ama bu kadar. Başka ürün yok. Mesela Highlighter, Glow Edit Creme Highlighter altı yüz dört liradan yüz elli liraya. Bu ne demek? İnternet siparişi değil, Watsons için de aynı şeyi düşünüyorum. Mağazadan gidip alışveriş yapın demek. Mağazalarını gezmelisiniz. Rossmann'ın da Watsons'ın da. Çok güzel indirimde şeyler var. Stok yok. Yani böyle bir gününüzü ayırıp, tabii nerede yaşadığınıza da bağlı, çok fazla olmayabilir. Atıyorum Ankara'da yaşıyorsanız Kızılay'a giderseniz zaten üç tane falan mağaza var dip dibe. Yani onlar gezilebilir. Yani o şekilde bir fırsatınız varsa buralardan alışveriş yapmak bana mantıklı geliyor ama internet alışverişi için Çünkü stoklar çok çok kısıtlı. Gene bu e, Rossmann'ın kendi markaları Rival Loves Me, Rival de Loop, bunlar zaten birazcık daha uygun fiyatlı markalar ve çok fazla da bir indirim yok. Daha doğrusu şöyle, indirim var ama bu aya özel aşırı bir indirim göremedim ben. Zaten bu fiyatlara hemen hemen bulabilirsiniz bu ürünleri. Rival de Loop markası Rival Loves Me markasına göre birazcık daha yüksek fiyatlı, indirimi de daha yüksek. Stokta da bazı ürünleri var. Hani denemek istediğiniz bir şeyler varsa gene belki tercih edilebilir. Bu da ara sıra indirime girmekle birlikte öyle Gratis'teki gibi ya da Watsons'taki gibi sürekli sürekli devam eden indirimlerde bulabileceğiniz ürünler değil. Kaldı ki bu indirimde de, bu indirim döneminde de bütün her şeyi indirimde değil. Bazı şeyler indirimde. Evet. Yani kısaca benim söyleyeceğim, Gratis'ten bir şey alacaksanız bence birazcık daha yüksek fiyatlı olan Romand, Physicians Formula, The Balm gibi markaları tercih edin. Çünkü Wet n Wild'ı, Wet n Wild'ın da belki yani o da yok, o da çok indirime giriyor. Yani genel olarak zaten bunlar çok indirime giriyorlar ve ben burada size ahkam kesip şunu alın bunu alın da diyemiyorum. Çünkü bunun için bence indirimden önceki fiyatları biliyor olmam lazımdı. Bilmiyorum. O yüzden de bunlar bindirilmiş, indirilmiş, önce bir zam yapılmış, sonradan indirilmiş falan filan. Hani bunlarla ilgili ya çok emin olamadım. Bir de çok ne bileyim negatif geldi bana ya. Lazım değilse almayın yani. <laughs> Şimdi gelelim benim de alışveriş yaptığım mağazalara. Mesela Korendi. Bu arada alışveriş yaptım diyorum ama şöyle bir şey. Korendi'nin indirimi on bir on altı Kasım'da başlıyor ve bin T L üzerine sepette yüzde on, iki bin T L üzerine yüzde yirmi, üç bin T L ve üzeri alışverişe de yüzde otuz indirim var. Ben kendi sepetimi hazırladım. İndirimin başlamasını bekliyorum. Muhtemelen bu video yayınlandığında zaten indirim de başlamış olacak. Ama Korendi'den alışveriş yaptım. Neden? Çünkü sürekli olarak indirime girmediği gibi çok güzel markalar var içerisinde. Sizin de denememi istediğiniz markalar var. Çok fazla cilt bakım ürünüm var bence. Henüz onları kullanmadım. O yüzden cilt bakım pek fazla almadım. Buradan da hep kozmetik ürünleri aldım. Amuse markasının birkaç tane ürününü deneyeceğiz. Tırtır'ın şu çok meşhur fondöteni var ya, kırmızı. Onu çok merak ediyordum. Onu deneyeceğiz. Başka ürünleri de var ama zaten çok çok fazla ürünleri yok yani. Mesela bu House of Hür diye bir marka varmış. Onun belki aldığını deneyebilirim. Kısaca bu indirimde Korendi'den bir alışveriş yapmak istedim. Birkaç tane ürün size böyle Korendi ürünleriyle bir makyaj yapacağım. Ha, o makyajı yapmış olsaydım daha faydalı olacaktı herhalde size. Çünkü ürünleri beğenirseniz bu indirimden alırdınız. Ama yapmadığımız için artık yapacak bir şey yok. <laughs> <laughs> Ben söylemiş olayım, ister alın ister alın, bilemeyeceğim onu. Bir de M Club, Missha biliyorsunuz M Club oldu. Oradan da alışveriş yap. Bunun alışverişini yaptım. Çünkü çok fazla yazan oldu. Özellikle Clio, Peripera, bir tane marka var. Dasique diye mi okunuyor bilmiyorum. Onları benim denememi istemiştiniz. Onları deneyeceğiz. Yavaş yavaş deneyeceğiz. Yani şey gibi düşünmeyin. Onu baştan söyleyeyim. Clio'nun bütün ürünlerini aldım deneyeceğim falan, o şekilde değil. Sadece bu M Club'ın indirimini çok beğendiğimi söylemeliyim. Çok da nizami yapmışlar siteyi. Şimdi size çok net bir şekilde gösterebileceğim. Bazı ürünlerde yüzde elli indirim var. Bu ürünlere bakmak istediğiniz zaman fırsatı yakalayıp tıklıyorsunuz ve aşağıda gördüğünüz gibi bir sürü ürün de var ve her çeşit ürün var. Rujlar var, far paletleri var, dudak her türlü ürünü var, fondötenler var. Yani aklınıza gelebilecek aydınlatıcı var. Makyaj ürünlerinin her çeşidi var. Çok fazla mı? Değil. Ama buradan yüzde elli indirimli şeylerden full makyaj bile yapabilirsiniz. Gerçi concealer yok gibi. Neyse, ne demek istediğimi anladınız. Bence bu fena değil. Çeşitli markalar da var bu şeyin içerisinde, indirimin içerisinde. Clio'nun ürünleri de var, Peripera'nın ürünleri de var. Ama mağaza içerisindeki ürünlerin tamamı düşünüldüğü zaman bu tabii ki yetersiz bir indirim oluyor. Onun dışında Peripera markasında ve Apu'de galiba yüzde yirmi beş indirim var. Bir de şey, fırçalar var. Aa, fırça da mı alsam ben? Fırça mı alsak? Fırçalara mı baksak ya beraber? Beraber alışveriş mi yapsak sizle biz? Creers diye bir fırça markası. Bunu merak ediyor musunuz? Çok fazla da indirim de yokmuş yalnız. Sepette yüzde yirmi beş, ikinci ürün yüzde yirmi. Artı yüzde yirmi mi? Hmm. Aslında olabilir ha, çeşit olur. Doğru. Dedim böyle beraber bakacağız diye. Bu M Club'ın iki tane lansman markası var. Musique Mansion ve Dasique diye okunduğunu düşündüğüm. İnşallah doğru okuyorumdur. Doğru okumuyorsam çünkü çok kötü <laughs> okuyorum demektir. Bu iki markada da yüzde otuz net indirim var. Bu arada spoiler alert, suratımdaki makyaj Musique Mansion. Bir tane kısa video çektim. Muhtemelen bu videoyu önce görürsünüz. Cushion fondötenini görüyorsunuz yüzümde. Bazı ürünlerini görüyorsunuz. Sadece cushion fondötenle ilgili bir şey söyleyeceğim. Çok beğendim. Çok beğendim. Fakat şöyle bir git geldeyim. Biraz önce Gratis'in sitesinde baktığımda gördüm. Romand'in cushion fondöteni, New Zero Cushion fondöteni altı yüz lira. Musique Mansion'ın benim şu anda suratımda gördüğünüz şu fondöteni. Bu indirimde bin üç yüz seksen iki liraya geliyor. Ya evet güzel. Belki ondan biraz daha güzel. Ee, o hafif daha kuru gibi. Ama iki katı kadar daha güzel mi? Ondan çok emin değilim. Bakın şimdi tespit şey edeceğim. Yani çok fazla bilmeden tahminen bir şey söyleyeceğim <laughs> size. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü ben piyasadaki bütün cushion fondötenleri kullanmadım. Ama kullandığım kadarıyla şöyle bir çıkarım yapıyorum. Bunlar pek de birbirinden farklı değil.
Zaten yorumları falan artık her yerde var. Bir tanesi mesela çok az kapatıcı olabilir. Bir tanesi çok kurutuyor olabilir. Bir tanesi çok yağlandırıyor olabilir. Böyle birkaç tane uç ve beğenilmeyen ürünler olabilir. Ama onun dışında genel olarak duruşları birbirine çok benziyor. O yüzden sanki hani kendinizi çok zorlamaya gerek yok gibi geliyor bana. Niye sessiz konuşuyorsam? <laughs> Yani Müzge Mansion'ı paketlemesini mi sevdiniz? Paranız da var mı? Alın. Çok fazla kendinize yüklenmek istemiyor musunuz? O zaman bu cushion fondötenlerin ucuzunu alın. Hangisi daha uygun fiyatlıysa. Çünkü pek de fark etmiyorlar gibi geldi bana. Ama tekrar söylüyorum, bütün hepsini denemiş falan değilim. Hani böyle cebimden çıkarttım. Çat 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 çat. Cushion fondöten dağı falan öyle bir şey yok. Birkaç tane denedim. Hepsi birbirine benziyordu. Oradan genelledim. Okey. Neyse, Müzge Mansion markasının e, böyle bir indirimi var. Eğer bu indirimden bir şeyler almak istiyorsanız bence çok mantıklı. Çünkü yüzde otuz indirim var. Ben mesela bu kullandığım ürünlerin hepsini tam fiyatıyla aldım. Ne kötü değil mi? Ve videosunu da çekmemiştim yani. Hani <laughs> sonradan alsam da olurdu. Acıklı. <laughs> Neyse. Aynı şekilde öbür markanın da adını doğru okuyup okumadı. Ay kapattım yanlış. Adını doğru okuyup okumadığımı bilmediğim markanın da ürünlerini hiç denemedim ama denemek istiyorsanız tam şu anda fırsatı. Çünkü bunlar lansman ürünleri. Yavaş yavaş popülaritesi artan ürünler. Dolayısıyla bu markaları siz bir daha bu fiyata bulamayabilirsiniz. Ama bulabilirsiniz. Şimdi bir de öyle bir şey var yani. Hani enflasyon vırt zırt derken insan da bilemiyor nasıl bu videoyu nasıl şey yapabilirim hani. Bir tane daha bir şeyden bahsetmek istiyorum sadece. Benim yaptığım bir yanlıştan bahsedeceğim. Kendi mağazası olan, internet sitesi olan, oradan da satış yapan markaları aynı zamanda biz Hepsiburada Trendyol gibi sitelerden de satın alabiliyoruz. Bunları mutlaka ve mutlaka, şimdi diyeceksiniz ki yani bunu düşünemiyor olabilir miyiz? Evet, gerçekten aklınıza gelmemiş olabilir. Onun mağazası olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla kontrol etme ihtiyacı bile hissetmiyor olabilirsiniz. Mesela ben bugün Cream Co'dan alışveriş yaptım. Babeskin'den alışveriş yaptım. Babeskin'den yaptığım alışverişten pişman oldum. Neden? Bunu anlatacağım size. İkisinin de hem Trendyol'da, Hepsiburada da satışları var. Hem de kendi mağazaları var. Kendi internet sitelerinde, kendi internet mağazaları var. İnternet sitelerinde satış yapıyorlar. Şimdi Cream Co'nun kendi sitesinde ürünler daha uygun fiyatlıydı. Dolayısıyla önce hangisini hatırlamıyorum. Bir sitede, siteye ekledim. Sonra kendisininkinden ekledim ve kendisininkinden satın aldım. Sonra Büyük bir hatayla hiç kontrol etmeden Babeskin'den de aynı şekilde aldım ve Trendyol'da çok daha ucuzmuş. Ne demek istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Mutlaka ve mutlaka yazın yani arama motoruna yazın ürünün kendisini. Başka sitelerde ne kadar olduğuna bakın ve şuna dikkat ederek. Bir tane ürünü ekledim Babeskin'den. Trendyol'da hem daha uygun fiyatlı hem de kupon mu var? Hepsi burada da mı kupon? Yani neyse tamam bir dakika. Hem size özel indirim olabilir, kuponunuz olabilir, takip et kazan vesaire gibi gibi şeyleriniz olabilir. Dolayısıyla bunları kontrol ederek alın. Çünkü her şey o kadar yüksek fiyatlı ki siz o aradaki farkla başka bir ürün de alabilirsiniz mesela. Çünkü bu bahsettiğim fark beş lira on lira olmayabiliyor. Bazen yüz lira fark ediyor. Bazen iki yüz lira fark ediyor. Bazen beş yüz lira fark ediyor. beş yüz lira fark edeni fark edersiniz herhalde de. <laughs> Yani bunlar da az paralar. Ya hiçbirisi az para değil. Yani para kolay kazanılmıyor hani. O yüzden <laughs> acıklı bir şey söyledim arada. Mutlaka ve mutlaka sepetinizi her iki yerde de hiç üşenmeyin yani. beş dakikanızı alır. Ne olacak? Sepetinizi hem oradan oluşturun hem oradan oluşturun ve ödeme şeyine kadar ilerleyin. Yani para ödemeyin tabii ki. <laughs> O noktaya kadar gelin. Bütün indirimler yüklensin. Son haline bakıp alın. Bence. Bir tane bahsedeceğim sitede benim çok sevdiğim Little Cosmetics'in satıldığı Poa Vegan Shop. Kendilerini aşırı derecede seviyorum. Ve aralığın sonuna kadar indirim var. Ne kadar cayır olduğunu hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum. What? Ay ne oluyor ya? Yansımalara bakar mısınız? Şu yansımaya bakar mısınız? Ve şu anda ışık o kadar yetersiz ki. Karanlık yani. Şu an karanlıkta oturup video çekiyorum ben. Ve ışık falan açık değil. Ona rağmen o azıcık ışığı bile yansıtıyorlar. Evet, Poa Vegan Shop bana P R gönderiyor. Ama P R göndermeden önceki Little Cosmetics videomu da açın. Aynı coşku. Zaten bence ben çok sevdiğim için P R gönderiyorlar <laughs> Tatır'ı. Gerçekten inanılmaz güzel. Kendinize bir tane far paleti yapar mısınız ya? Dörtlü yapın. İlla çoklu olmasına gerek yok. Zaten yüksek fiyatlı kabul ediyorum. Böyle istediğiniz renkler olmasının yanında eğer karar veremiyorsanız ve her türlü rengi kullanıyorsanız mesela mavileri öneririm. Çünkü formüle etmesi zor, bulması çok zor. İyi mavi far bulmak çok zor. Bu mesela size bir şey olabilir, hani ne renk seçeceğime karar veremiyorum diyorsanız. Kendiniz far paleti yapmak değil de sitede çok çabuk bitiyor oluyor. Umarım stok vardır. Far paletleri de var. Birkaç tanesi bitmiş evet. Mesela bu Midnight Serenade far paletinin videosu da var. Gerçekten bunlara da bakabilirsiniz. Çünkü daha uygun fiyata çok daha fazla. Yani bu kadar rengi tekli palet yapsanız çok daha pahalıya gelir. Böyle daha uygun fiyata gelmiş oluyor. Ama Çok rengarenk makyajlar yapmıyorsanız, genellikle birkaç tane renk kullanıyorsanız kendi far paletinizi seçip yapmak çok daha mantıklı. Aynı şekilde çok sevdiğim ürünleri, fırçaları. Bir de bugün de gözlerimde var. Bu maskaralara ben bayıldım. Şimdi maskaralarını bir açalım. Bu arada yüzde yirmi indirim var. Sepette yükleniyor. Sepette ekleniyor. Bu bendeki şu an gördüğünüz Coil. Bu kahverengisi ama çok güzel böyle renkleri de var. Ve bu maskaralar tubing maskaralar. Yani bütün kirpiklerinizi kavrayan maskaralar. Ve bu renkleri bakar mısınız şunun rengine? Yani normalde her maskarada bulamazsınız. Bulsanız da güzel olmuyor. Ben bunları çok beğendim. Çok fazla hacim vermiyor ama uzatıyor, tek tek ayırıyor. Böyle tam işte şey, hani son zamanlarda daha hafif makyaj yapılıyor ya, ona uygun olmuş. Yani bu bir de kahverengi olduğu için çok yoğun gözükmüyor. Maskaralarını da öneririm, fırçalarını da öneririm. Bence bir bakın. Bu arada evet P R gönderiyorlar ama bu reklam değil. Bir de gene benzer şekilde kendi paletinizi oluşturabileceğiniz ama o kadar cayır olmayan <laughs> Inglot'a bakabilirsiniz. Inglot'ta da tüm ürünlerde geçerli net yüzde yirmi beş indirim var. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu sene içerisinde galiba Inglot yüzde otuz indirime de girdi. Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Yani yüzde otuz indirime girmediyse bile yüzde yirmiye yüzde yirmi beşe giriyor. Yani bu gene bu fırsatı kaçırmamalıyım. Şöyle olabilir. Yıl sonundan sonra eğer zam gelecekse gene evet alışveriş yapılabilir. Ama bunda hiç indirime girmiyor değil ama az indirime giriyor. O yüzden bahsetmek istedim. Inglot da çok sevdiğim bir marka. Farlarını ömür boyu yani çok çok uzun süre kullanırsınız. Kocaman kocaman ve çok kaliteli bir far formülasyonu var. Aynı zamanda aşırı derecede sevdiğim, belki de en sevdiğim iki tane ürünüm. Bunlardan bir tanesi kahverengi eyeliner'ı. Bu One Move Liquid Eyeliner. Gerçekten çok başarılı bir eyeliner. Bir de bugün de dudaklarımda olan bu dudak kalemi elli altı numarası. Benim bu kaçıncı bilmiyorum. İnanılmaz sevdiğim, böyle her dudak makyajımı güzelleştiren ürün bu. Soft Precision Lip Liner'lardan elli altı numara. Bu. Bebek. Bir iki tane ürün önermiş oldum tam çıkışa doğru. <laughs> Yani böyle benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Aslında ben size şuradan alışveriş yapın, buradan alışveriş yapın diye değil bu videoyu. Biraz böyle birbirimizle haberleşelim bu konuda diye yapmak istedim. Tekrar söylemek istiyorum o yüzden. Lütfen aşağıya bildiğiniz güzel indirimleri ya da bildiğiniz güzel olmayan indirimleri yazın. Çünkü biz de bilelim. Aa, bunlar işte indirim yaptılar diye kanmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Birbirinizin yorumlarına da bakın. Aynı indirimi yazıp durmayın. <laughs> Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.